Yalı Çapkını'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Gerçekten yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Peki yeni bölümde Yalı Çapkını'nda Ferit ve Seyran'ın arasında yaşanacaklar neler olacak? Kazım Ağa gerçekten ölerek diziye veda mı edecek? Gelen duyumlar doğru mu? Arkadaşlar, Kazım Ağa hiçbir şekilde ben açıkçası ölerek veda edeceğini düşünmüyorum. Yani en azından şimdilik arkadaşlar Kazım Ağa yaralanacak ama şu anlık vedası düşünülmüyor Yalı Çapkını'nda, bunu buradan belirtmek istiyorum. Yani Kazım Ağa'yı sevenler merak etmesin arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinde tekrardan oynamaya devam edecek. Adeta arkadaşlar kalktığında kızıyla birlikte, Seyran'la birlikte adeta intikam peşine düşecekler diyebiliriz. Kimler Yalı Çapkını dizisi hiç bitmesini istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Yalı Çapkını ile ilgili yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bana destek olmak için videoyu beğenerek kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.